Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kunut duaları 1'i beraber talimli bir şekilde öğreneceğiz. Öncelikle ben talimli ve yavaş bir şekilde okuyacağım. Daha sonra da tekrar etmeniz için size süre tanıyacağım. O süre zarfında siz de tekrar ederek beraber duayı talimli bir şekilde inşallah öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuk. Arkadaşlar burada Allahümme derken ne yapıyoruz? Mim harfini tutuyoruz. Ama dikkat etmek lazım. Allahümme dersek burada met olur. Allahümme. Bakın çekmedim. Allahümme inna derken arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Hem nunu tutuyoruz hem nunu bir elif miktarında çekiyoruz. Allahümme inna nesta'in derken arkadaşlar nesta'in ayın kalın bir harf, boğaz harflerinden birisi. Nesta'inüke, nesta'inük ve nestağfiruke ve nestehdik. Arkadaşlar burada yine dikkat etmemiz gereken ve nestehdik derken dal harfini bir elif miktarı uzatmak. Şimdi arkadaşlar bütün halde okuyalım. Daha sonradan siz tekrar edin. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Buyurun arkadaşlar, şimdi siz tekrar edin. Çok güzel. Bir daha tekrar edelim. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Buyurun arkadaşlar tekrar edelim. Çok güzel. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Arkadaşlar burada ve nü derken ve nü'minu derken orada cezmi hafiften belirtmeye çalışalım. Ve nü'minu. Burada met yapmayan dikkat edelim. Ve nü'minu bike ve netubu. Netubu derken orada t'yi bir elif miktarı çekelim. Ve netubu ileyk. Burada cezim yapıyoruz. İleyk. Evet. Şimdi beraber okuyacağız. Ben bütün halinde okuyayım. Daha sonra siz tekrar edin.
Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Buyurun arkadaşlar. Şimdi siz tekrar edin. Bir daha okuyalım. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Buyurun. Çok güzel. Ve netevekkelu aleyk. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken ayın harfinin kalın harfi olduğuna dikkat etmemiz yeterli burada. Bir daha okuyorum. Ve netevekkelu aleyk. Buyurun arkadaşlar tekrar edelim. Çok güzel. Bir daha okuyalım. Ve netevekkelu aleyk. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Ve nüthni arkadaşlar burada ve nüthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken ve nüthni derken S bu peltek S arkadaşlar ve nüthni dilimizi dişlerimiz arasında hafiften alarak ve nüthni ve nüthni burada nun harfini ne yapacağız? Bir elif çekeceğiz. Ve nüthni aleyke derken arkadaşlar ayın kalın aleykel ha. Bu da hırıltılı bir harf. H harfi. Aleykel hayra hayra kullehu. Arkadaşlar buradaki hü zamirini bir elif çekiyoruz. Kullehu neşkuruke neşkuruke ve la lam harfi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine bir elif çekiyoruz. Ve la nekfuruk nekfuruk. Evet. Baştan bütün halinde okuyalım. Daha sonra siz tekrar edin. Ve nüthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Bir daha tekrar edelim burayı. Ve nüthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Buyurun arkadaşlar bir daha tekrar ediyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar biraz uzun bir yer. Bir daha tekrar edip geçelim burayı. Ve nüthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Buyurun arkadaşlar.
Çok güzel. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken ve nah derken hırıltılı olan h harfi ve nehle'u ayın orada dikkat etmek lazım. Kalın bir harf. Ve nehle'u ve netruku ru derken arkadaşlar ra harfi kalın. Ve netruku men yefcuruk yine ra kalın arkadaşlar. Burada dikkat etmek lazım. Men yefcuruk. Baştan bir daha okuyalım. Daha sonra siz tekrar edin. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Bir daha okuyalım. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Bir daha okuyalım. Ve nehle'u ve netruku men yefcuruk. Buyurun. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi tempomuzu hafiften arttırarak duayı baştan sona beraber okuyalım. Ben okuyacağım. Daha sonra size müsaade edeceğim. Siz tekrar edin. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Buyurun. Çok güzel. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Buyurun. Güzel. Ve netevekkelu aleyk. Buyurun. Ve nüthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Buyurun. Çok güzel. Ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi hafif daha tempomuzu arttıralım ve inşallah Arapça kısmını tamamlamış olalım. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Buyurun.
Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Buyurun. Ve netevekkelu aleyk. Buyurun arkadaşlar. Ve nüthni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk. Buyurun. Ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Buyurun. Arapça kısmını böylelikle halletmiş olduk değerli arkadaşlarım. Kolay bir şekilde, kıraatli bir şekilde öğrenmişsinizdir. Duamızın anlamına geldiğimizde Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Sana inanırız, sana tövbe ederiz. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni de bırakırız. Amin. Değerli arkadaşlarım, bu tarz videoların daha büyük kitlelere ulaşması için videomuzu beğenmenizi, paylaşmanızı ve yorumda bulunmanızı sizlerden rica ediyoruz. Her şey için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.